Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Nergis. Bugün size 3 tane Phalaenopsis'im çiçek açtı. Onları göstermek istiyorum. Birincisi şöyle. Phalaenopsis Magic Art. Dudak yapısı bu şekilde. Çok tatlı bir kız. Çok güzel. 3 tane çiçeği var. Şuradan da bakabilirsiniz. Bir tane daha tomurcuğu vardı şurada. Şurada bakın. Ama yanlışlıkla suyunu verirken kırdım. İkincisi bu şekilde. Bunun ismini bilmiyorum ama Melody diye düşünüyorum. Bilen varsa yazarsa çok minnettar olurum. Bu da üçüncü bir kızım. Bunun aslında şuradan da bir tane dal veriyordu da onu da yanlışlıkla kırdım. İşte tek bir çiçek verdi bu seferlik böyle. Ama kocaman bir çiçek. Dudak yapısına bakın şunun, çok güzel. Şuna bakın. Büyük ihtimal Melody diye düşünüyorum ama yanlış da olabilir. Bunun da 3 tane çiçeği var. İnşallah bir dahaki sefer daha çok çiçekli olur. Dallarını kesmemiştim ben bunların. Dallardan işte verdi çiçeklerini. Böyle. Ama Magic Art'ın çok merak ediyordum nasıl bir çiçek açacağını. Çünkü bazen taş gül olarak da açabiliyor. O yüzden şuna bakın. Şu mutasyona bakın. Bunun bakın bıyıkları yok dudaklarında. Görüyor musunuz? Bunda ise bıyıkları var. Saksı değişimini yapmıştım. Köklerini de göstereyim. Şu şekilde. Melody şeyde oturuyor. Kil bilyesinde oturuyor kendisi. Şu şekilde. Kökleri gayet sağlıklı.
Magic Art da şeyde oturuyor. Ponza taşında. Bu güzelim, ismini bilmediğim, bu da ponza taşında oturuyor. Şöyle göstereyim. Kökler aktif halde. Şu güzelliklere bakın. Göstereceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.